Köy Sefası'nın İstanbul Bayrampaşa'daki Mega Center'da olan merkez ofisinden sizlere sesleniyoruz. Yanımızda Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali Yıldız var. Ali Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz. Öncelikle bizi misafir ettiniz. Gerçekten Almanya'daki tabii görüntüleri sevgili izleyenlerimiz izlediler. Biz de İstanbul'daki merkez ofisindeyiz. Öncelikle sizi biraz kısaca tanıyalım.
Ben Ali Yıldız, şirketin yönetim kurulu başkanıyım. Şirketimiz 1998 senesinde babam Ahmet Yıldız tarafında Bursa'nın Gemlik beldesinde kurulan ufak bir işletmeydi o yıllarda. Zeytin deyince akla gelen ilk yerlerden biri Gemlik. İşte Manisa, Akhisar, Gemlik. Tabii aslında Gemlik'ti daha eski yıllarda. Şimdi zeytin biraz daha yerine işte Manisa, Akhisar, ta aşağı Adana'lara kadar üretilmeye başlandı, toplanmaya başlandı. Tabii 98 senesinde babamın kurduğu yıllarda şirket o zaman işte iç piyasada kendi ölçeğinde bir çalışan şirketti. Daha sonra işte benim ve abimle beraber işte yetişmemiz diyelim yani, evet, büyümemizle birlikte 2009 senesinde şirket ihracata başladı. Tabii o zaman kendi içerisinde küçük ölçekte ihracat yapıyordu. Belli sadece birkaç ülkeye ihracat yapıyordu. Şu anda 2023 senesi itibariyle 28 ülkede, bugün işte Avrupa'da, Amerika'da, İngiltere'de, Avustralya'da dahi ürünlerimiz bulunmakta. Marmara bölgesindeki ilk 3 ihracatçı arasındayız. İlk bazen 2 oluyoruz, bazen 3 oluyor, yer değiştiriyor. Bizim yani özellikle altını çize çize bizim ön plana çıktığımız doğallıkla alakalı. Köy Sefası markalı siyah zeytinlerimize koruyucu, kimyasal, boya hiçbir şekilde katkı maddesi kullanmıyoruz. Bizi bu doğallık zaten ön plana çıkarttı. Şirketimizin büyümesinde, ürünlerimizin beğenilmesinde. Ürünlerimizi 18 ay fermente ediyoruz. Sadece tuz ve su ile, hiçbir kimyasal kullanmadan siyah zeytinlerimiz için konuşuyorum tabii ki bunu. Doğal olması insan, yani tüketicinin hoşuna gitti. Eski yıllarda çok fazla belki fiyat odaklıydı, bilmiyorum. Bizim ön plana çıkışımız kaliteyi birinci plana almamız ve doğal ürün üretmemizle ürünümüz pazarda söz sahibi firmalar arasında yerini almıştır.
Zaten Köy Sefası da kulağa çok hoş geliyor. Tam böyle doğal olan ortam var herhalde, değil mi? Nereden aklınıza geldi Köy Sefası?
Biz doğal ürün üretmek için çıktığımız bu yolda markayı düşünürken hani Köy Sefası, insanların işte bundan 40-50 sene önce eski usullerle, işte etnik usullerle nasıl zeytin yapıyorsa işte biz aynı şekilde klasik yöntemlerle zeytin ürettiğimiz için markayı da Köy Sefası, hani eskiye çağrışım, doğala çağrışım olsun manasıyla markamızı onun için Köy Sefası seçtik. Gemlik'teki fabrikamızı üretimde yetişmeyince, işleri daha çok büyütünce, daha fazla ülke ihracat yaptığımız için Manisa Akhisar'daki yeni kurduğumuz tesise taşıdık.
Tesisimiz 18.000 metrekare arazi üzerinde 13.000 metrekare kapalıdır. Bu tabii bize birçok artı kattı. Mesela yine aynı şekilde bu yeni tesisimizde de geleneksel yöntemlerle 16 ay, 18 ay zeytini doğal yöntemlerle bekleterek ve taş baskıyla, içindeki taş baskı suyla acı suyunu çıkartıp son teknoloji el değmeden yeni makinalarımızla paketleme el değmeden paketleyerek tüketicinin huzuruna sunuyoruz.
Evet Ali Bey, zeytin tüketilirken tüketiciler neye dikkat etmesi gerekiyor?
Zeytin konusuna hani aslında biraz önemli bir konu, hassas bir konu. Özellikle tüketiciler alıştığı zeytini pek değiştirmek istemez ama burada çok önemli bir konu var. Özellikle siyah zeytinde. Siyah zeytinde tüketici ürünü almadan önce kesinlikle içerik kısmını okuması gerekiyor. İçerik kısmında boya, kimyasal ürünler kullanan firmalar var. Kesinlikle altını çize çize bizim, özellikle bizim de öne çıktığımız nokta içindekiler kısmını okumaları ve doğal ürün almaları. Bizim Köy Sefası markasıyla ürettiğimiz siyah zeytinlerin hiçbirinde boya, kimyasal, küf önleyici hiçbir kimyasal madde bulunmamaktadır. Tüketiciler alırken en dikkat etmesi gereken husus içerik kısmını okuyarak siyah zeytin almalarıdır. Kendileri de çocukları da güvenle yiyebilir.
Yani görüntüsüne aldanmasınlar, öyle mi?
Ambalajına ve görüntüsüne aldanmamaları, içerik kısmını okumaları ve tamamıyla doğal ürün almalarını tavsiye ediyoruz. Köy Sefası'nı öneriyoruz.
Evet. Peki o zaman köy sefasına ulaşmak isteyenler için web adresinizi alalım.
Köysefası.com.tr adresinden bize rahatlıkla ulaşabilirler, bize rahatlıkla mesaj gönderebilirler, mail yollayabilirler. Biz kendilerine çok hızlı şekilde ulaşıp cevap verip ulaşabiliriz kendilerine. Bütün kafalarına takılan her şeyi sorabilirler bize.
Evet Ali Bey, köy sefası olarak tabii ihracata da başladım dediniz. Memnun musunuz? Bundan sonraki hedef nedir?
Evet, 2009 senesinde ilk ihracatımızı gerçekleştirdik. Şu an 28 ülkede ürünlerimiz aktif olarak bayilik sistemimizde bulunmakta. İhracat bizle beraber hani hem kendi şirketimiz için hem de ülkemiz için çok onur verici bir operasyon diyebiliriz. Niye? Çünkü tarlada tarım ürünü, tarlada yetişen tarım ürününü işte dolara, euroya, sterline çevirip gerçekten ülke menfaatine, ülke milli gelirine katkı sağlıyoruz.
Evet Ali Bey, önemli bilgiler anlattınız. Biraz da ihracat müdürümüz Faruk Bey ile görüşelim. Bakalım kendisi neler söyleyecek, değil mi?
Evet, daha detaylı bilgisi kendisi paylaşabilir.
Evet. Buradan siz de o zaman son olarak bayilerinize ne söylemek istersiniz?
İhracata başladığımız günden beri yaklaşık bayilerimizin birçoğu yine aile olduk. Yani aynı bayi arkadaşlarla çalışmaktayız. Bizlerle birlikte onlar da aynı büyüme süreci içerisinde. Kendilerine iyi satışlar diliyorum, başarılar diliyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz sizlere de. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim, hoşça kalın, sağ olun.
Faruk Bey merhabalar.
Merhabalar Özgür Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. Bizi misafir ettiniz. Ali Bey önemli konular anlattı. Tabii ki ihracatta da ön plandasınız. İhracat olarak sizden bilgiler alalım. Firmalar nerede, ihracatta nerelerdesiniz?
Ben 2011'de ekibe katıldım ihracatına ama 25 yıllık deneyimimizle katıldım. Dolayısıyla da 2011'den sonra dantel gibi işledik noktaları. Ama dantel gibi işlerken de bunu Türkiye'deki uyguladığımız route sistemini Avrupa'da da uyguladık. Tabii raflara hizmet veren distribütör arkadaşlarımız direksiyonun başında olan arkadaşlar. Tecrübeleri yüksek olan, yeni katılan 24 yıldır, 25 yıllık bu sahaları bilen arkadaşlarımızla yola çıktık. Onların da katkılarıyla, başarılarıyla bize verdikleri destekler, emekler. Ondan sonra yani bir de şöyle bir şey var. Tabii gurbetçilerimiz böyle kaliteli ürünleri özlüyorlar. Eskiden neydi? Geliyorlardı işte kuru yemiş, zeytin, bakliyet araçların arkasına doldururlardı. Ben iyi gördüm çocukken böyle. Araçların önü arkadan öne kalkardı böyle. Neden? Arkalar dolu, koltuklar dolu. Ama Allah'a şükür biz bunları ta ayaklarına kadar bu hizmeti veriyoruz artık. Yani ben emeğe geçen Türk etnik pazarda bulunan marketçilerimiz, market çalışanları, distribütör, distribütöründe çalışan satış temsilcilerimiz ve bayi sahiplerine sonsuz teşekkür ediyorum. Ayrıca yeni bayilikler çalışmalarımıza görüşmelerimiz mevcutta devam ediyor. Bundan sonra dışarıdan, diğer ülkelerden, olmadığımız ülkelerden gelecek talepleri de görüşmeye hazırız. Dolayısıyla da ekibimize bu arada kutluyorum, çalışanlarımızla da fabrika içerisinde, bünyesinde, dışında olan herkesi tebrik ediyorum ben. Kolay değil bu işler tabii. Yani sıfırdan gelip ulusal pazarda ilk üçün arasına girmek de kolay bir iş değil tabii. Herkesi kutluyorum bu anlamda.
Biz de başarılı çalışmalarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyenlerimiz, Köy Sefası'nın Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali Yıldız'ı ve İhracat Müdürü Sayın Faruk Sungurlu'yu dinlediniz. Gereken bilgileri aktardılar. Biz de başarılarının devamını diliyoruz.